Çok çok eski zamanlarda insanlar ve Ezakiler arasında süregelen bir savaş vardı. İki ırkı da tüketen, bitmeyen bir savaş. Bir gün iki ordu Demirci Vadisi'nde karşı karşıya geldi. İnsanlardan Kadu, Ezakilerden Zend öne çıktı. İki kral kadim ağacın gölgesinde and içtiler. Böylece Hazar devri başlamış oldu. Zaman aktı, geçti. Zend ölünce yerine geçen kötü kalpli Zigat barışa son verdi. Bütün umutların tükendiği o anda yaşlı kral Kadu ikivak ağacına sığındı. Ağaç ona halkını kurtaracak sırrı açıkladı. 12 kutsal yaratık ve cillelerin gücü. İşte sır buydu. Kadu bir kum ocağında kimisini suyla, kimisini havayla, kimisini toprakla ve kimisini de ateşle terbiye ettiği 12 cille yaptı. Efsanevi cilleler ağaca teslim edildiğinde İkivak derin uykusundan uyandı ve bir duvarla insanlarla Ezakilerin dünyalarını birbirinden ayırdı. Kapı tekrar açılmamalı, Kadu'nun sırrı korunmalıydı.
Cille'nin önceki bölümlerinden.
Aydakar. Biraz geç de olsa sonunda benim oldun. Diğer cilleleri de ele geçirdiğimde geriye sadece kapıyı açmak kalacak.
Acaba Rehsen nereye gitmiş olabilir? Diğerlerinin yanına gidip yardım etmek isteyecektir. Ama bu sefer karşısında beni bulacak.
Aa, Ajirak saldırısı!
Bu da ne? Dayan Alşimist!
İşte sonunda seni buldum Rehsen. Canını yakmaya geliyorum.
Çok korktum.
Seni mahvedeceğim.
Aa, buz hapsi!
Umay! Ortaya çık!
Aa, Koralev'in bekçisi! Ortaya çık!
Buzul şah saldırısı!
Hayır! Sakın arenanın dışına çıkma! Kalk dedim sana beceriksiz! Rehsen çok kızacak kaybettiğimi öğrenince. Umay!
Emanet.
Bu nasıl olur? Of, ben ne yaptım? Şimdi elimde sadece Behmut kaldı. Hayır, kendimi toparlamalıyım. Buraya kadar gelmişken vazgeçemem. Her şey benim elimde. Aa!
Acelen ne? Biraz daha yas tutabilirsin. Dur bir dakika. Senin gözlerine ne oldu öyle? Kem göz dedikleri bu mu acaba?
Aa! Behmut, ortaya çık. Sıra sende.
Seni hiç iyi görmüyorum. Bu cilleyi de kaybettiğinde hiç yas tutmakla vakit kaybetme. Doğru hastaneye git. <laughs>
Sana güveniyorum Behmut. Artık hata yapma hakkımız yok.
İyi iyi, şimdiden vedalaşın. Sonra çok üzülüyorsun, benim de canım yanıyor. Bu sefer daha zor bir mücadele olacak. Çocuk epey sinirlenmişe benziyor. Üç cillem de çok yorgun. Dikkatli olmalıyım.
Aa! Behmut, buz ışını saldırısı!
Anka! Pike saldırısı!
Pike saldırısını savunma olarak kullanıyor. Amacı saldırı değildi. Ama Anka bu hamleyle uzun süre savunmada kalamaz. Behmut! Devam et! İşte bu. Dayanamayacağını biliyordum. Aferin Behmut, çok iyiydin.
Demek Anka ile savunma yapamayacağını fark etti. Anka yeniden yorgun düştü. Artık hep yakından saldırılar deneyecektir. Olabildiğince uzaktan mücadele etmeliyim. Ha! Anka! Yüksel! Göktaşı saldırısı!
Savunma sırası bizde. Behmut! Ses dalgası!
Aa! Anka! Yeter! İşe yaramayacak Anka! Aa!
İşte beklediğim fırsat. Behmut, şimdi sıra bizde. Aa! Aa! Patlayan balık saldırısı.
Kanka çok güçsüz düştü. Böyle giderse kaybedeceğim.
Belli ki yaratığınla gönül bağın kopmadan önce akıl bağını koparmışsın. Behmut'u yenmek için bundan fazlasını yapmalısın.
Demek fazlasını istiyorsun. Öyle olsun bakalım. Aydakar! Ortaya çık!
Hava kitabını bulduk diyelim. Ama ateş kitabı kim bilir şimdi nerededir?
Of! Sabahtan beri burada oturup plan yapıyorsunuz. Ama hiçbir işe yaramayacak. Çünkü sadece plan yapıyorsunuz. Sıkıldım. Harekete geçmemiz lazım. Aksiyon lazım. Hız, denge, güç. Hop buradayım.
Ay!
Hop oradayım.
Ay!
Ha?
İsyanım var ulan.
Uban mı? O da ne öyle?
<laughs> Ben uydurdum. Hoşuma gitti.
Of Lahik. 2 dakika sakin duramaz mısın sen? Ha? O da ne öyle?
Mor mu? Ne garip bir kuş.
Hı? Bu kuş. Hatırladım. Bu benim en iyi öğrencim Talon'un kuşu Tombul. Tombul gel bakayım.
Ha? Bunun bacağında bir şey var. Ha, bu bir not. Çok kısa. Sanki aceleyle yazılmış gibi. Aşula'dan gelmiş.
Aa, Aşula mı?
Okusana ne yazıyor?
Ateş kitabı elimde. Siz hava kitabını bulun. Ekin köyünde buluşuruz. Kendinize iyi bakın. Aşula.
Ekin köyü mü? Oraya nasıl gideceğiz? Of!
Mızmızlanmayı bırak Lahik.
Hadi yola çıkalım.
Hayır! Hile yapıyorsun. Kadim kuralları çiğniyorsun.
<laughs> Ne oldu? Şaşırmış gibisin. Yoksa bana yakıştıramadın mı?
Ha?
Kayra! Hey! Kayra! Cilleyi kazandım!
Ne? Kazandın mı?
Ne? Neyi kazandın?
Sorin gayet iyi görünüyor. Rehsen'in morali çok bozulacak. Bu benim için mükemmel bir fırsat.
Ha? Bu nasıl olur? Kaybetmeleri mümkün değildi. Onca çalışma, o kadar emek boşa mı gitti? Ah, hay aksi. Of, sakin olmalıyım. Dikkatimi toplamalıyım.
Dur Solin, sakın yapma.
Ama Kayra 2'ye 1 mücadele ediyorsun.
Eğer maça müdahale edersen onunla aramızda bir fark kalmaz. Bu müsabaka onunla benim aramda.
Ama...
<laughs> İşte bu yüzden kaybedeceksin ufaklık. Ha! Ayda kar! Alev rüzgarı! Anka! Hortum saldırısı!
Behmut, savunma yap! Saldırılardan kurtul!
Aa, daha güçlü!
Dayan Behmut! Aferin Behmut! Bana engel olamayacaksın Rehsen. İki cillen de çok yorgun. Bu müsabaka uzadıkça kurtulma şansın azalacak.
Aa, kes sesini! Sadece şanslıydın. Behmut'u da elinden alacağım.
Buna asla izin vermeyeceğim.
Koralev'in bekçisi! Hakister bulutu saldırısı! Aydakar! Volkanik püskürtme!
Behmut'un görüş imkanı çok azaldı. Bu şekilde devam ederse saldırılardan kaçamaz. Nasıl bir saldırı yapmalıyım? Nasıl? Nasıl? Ha, buldum. Behmut, su sarmalı.
Kayra! Solin!
Ha? Ne?
Kayra!
Şimdi de bu kel çocuk mu geldi?
Talu! Hey!
Başardım Kayra! Gabi'yi yendim. Cillesi elimde.
Bu olamaz. Gabi de mi kaybetmiş? Beceriksizler. Ha, Umay! Ortaya çık!
Sonunda Ekin köyüne ulaştık.
Aşula'yı nasıl bulacağız peki?
Of, anlamıyorsunuz değil mi? Aşula'dan önce hava kitabını bulmalıyız. Aşula'yı bulsak bile elimizde hava kitabı olmadan efsanenin tamamını öğrenemeyiz.
Moralini bozma Calip. Elimizden geleni yapıyoruz.
Evet Calip, elimizden geleni yapıyoruz. Bak daha fazla şikayet edersen seni asistanlık görevinden kovarım. Anlaşıldı mı?
<laughs> Tamam.
Ha? O kalabalık da ne öyle?
Burası ne kadar kötü bir yer Akabat. Başka bir yerde tezgah açsaydık.
Hem bu peruk kafamı pişirdi. Akşam yastığa kafayı koyunca nasıl sızlıyor bir görsen.
Sinirlendirmeyin beni. Ben çok mu mutluyum bu perukla sanki? Kimsenin bizi tanımaması için takıyoruz. Yoksa buradan da kovuluruz.
Kovulursak kovulalım. Şuraya bak. Ne biçim bir yer verdiler bize satış yapmak için.
Etna! Belediye burayı verdi işte, ne yapalım? Zaten işportacılara iyi gözle bakmıyorlar. Susun susun, birileri geliyor.
He? Bunlar o kaçık ihtiyarlar.
Sakin ol Etna, sakin ol.
Kaçalım Akabat.
Sakin olsana. Kafamızda bu peruklarla bizi kesinlikle tanıyamazlar.
Şşş, susun, geldiler.
Gel vatandaş gel. Şu gördüğünüz kitabın bir eşi daha yok. Tamamen orijinal ceylan derisi kaplama. Sadece 10 altın. Ayrıca bu kitabı alana yanında hediye olarak bir adet tükenmez kalem. Bitti mi?
Bitmedi.
Bitmedi. Tükenmez kalemi kullanabileceğiniz bir adet not defteri. Bitti mi? Bitmedi.
Bitmedi.
Ve son olarak 2 paket tuzlu fıstık. Taze taze. Hem kitabı okursunuz hem not alırsınız. Bir taraftan da afiyetle tuzlu fıstığınızı yersiniz. Hepsi bir arada.
Sanki ben bunları bir yerden hatırlıyorum ama.
O ellerinde tuttukları kitap sanki...
Buyurun hanımefendi, dikkatlice inceleyin. Elinizde tuttuğunuz kitabın bir eşi daha yok. Hatta bunu yazan çocuk kör oldu. Öyle bir kitap işte. <laughs>
Ver bakayım şunu.
Lahik!
Okuyan bir daha okuyor. İnanılmaz bir eser. Buyurun, buyurun, çekinmeyin, okuyun. <laughs>
Bu ne biçim kitap? Hiçbir şey anlamadım.
Onu diyorum işte. Kitapta ne yazdığını anlamak için bir okuyan bir daha okuyor. Çok acayip bir şey ya. <laughs>
Yok istemiyorum. Hem de çok pahalı.
Lahik!
Ne var? Çok pahalı işte. Yalan mı söylüyorum?
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bu aradığımız hava kitabı.
Tamam abicim, siftah olsun. 5 altına bırakırım sana.
Olmaz.
Tamam, 4 olsun. Bu da son fiyat, sadece sana olur. Seni çok sevdim, o yüzden bu fiyata veriyorum. Yoksa dünyada satmam. Bir eşi daha yok bunun.
Hadi artık, burada çok oyalandık. Gitmemiz gerekiyor.
İyi hadi ver bari.
Hiç pişman olmayacaksınız. Hadi hayırlı olsun.
Hediyeler yok mu? Tuzlu fıstığı da ver.
Ah, Lahik!
Bu ne biçim bir adammış böyle?
<laughs> Bizi tanımadılar Akabat. Bu kılık değiştirme işi çok iyi oldu.
Ne diyorsun sen Edna? Tanısa daha iyi. Dayağımızı yer rahat rahat yerimize otururduk. Adam resmen soydu bizi.
Şimdi ne yapacağız Akabat?
Sektör değiştireceğiz.
İyi de ne yapacağız ki Akabat?
Bilmiyorum. Daha düşünmedim. Kılıcım nerede benim? Plan yapacağım.
Of! Of!
Ben de bu hamleyi ne zaman yapacaksın diye bekliyordum. Sen güçlendiğini zannederken aslında bana yardım ediyorsun.
Ben yenilmem. Vermem cillelerimi. Kapıyı sonuna kadar açacağım. Babama söz verdim. Onu gururlandıracağıma söz verdim.
Birazdan sen de onların yanına gideceksin.
Yeter! Aa, Umay! Derin dalış! Ayda kar! Gök çarkı saldırısı! Akka! Pikeya!
Çok dikkatli olmalıyız Behmut. Hızlı savunma! Sana saldırmalarına izin verme.
Saldırmaya devam edin! Durmayın!
Bütün cilleleri çok yorgun. Beni yenmesi imkansız.
Aa, Ayda kar! Şimdi!
Ha? Hayır!
<laughs> Ne oldu Kayra? Hani beni yenecektin?
Daha fazla savunma yapamam. Bana zaman kazandırmaktan başka bir faydası olmuyor. Artık saldırmam lazım. Ama üçüyle birden nasıl başa çıkacağım?
Kayra!
Ha?
Kayra, sakın pes etme.
Müdrik amca, geldin.
Bir sen eksiktin.
Sayıca eksik olsan da unutma ki Behmut'la arandaki bağ çok kuvvetli. Cillenin ismini öğrendiğin günü hatırla. Rakibinin cilleleriyle arasında böyle bir bağ yok.
Aa, yeter! Bitirin şu işi!
Behmut!
Yok! Çok Yaklaşmıştım. Hayır! Yok! Bu olamaz!
Kazandım! Ben kazandım! Hepsini yendim! <laughs> Behmut sen harikasın.
İşte bu kadar. Bütün cilleler bizde.
Başaracağını biliyordum Kayra. Sen en iyisisin.
Ben başaramadım. Verdiğim sözü tutamadım. Sonuna kadar gelmiştim. Her şey planladığım gibi gidiyordu. Kapıya kadar ulaşmışken buna izin veremem. Böyle bitemez.
<laughs> Kazandım! Kazandım! <laughs>
Ah be çocuk. Mağlup olmanın erdeminden bir habersin.
<laughs> Ne?
Buzor! Ortaya çık! Dur Buzor! Tamam. Sakin ol Talu.
Tutmayın beni, aşağı inip şuna gününü göstereyim.
Burada bekle.
Kalbini en çok bu acıtacak Rehsen.
Dur! Kayra! Kayra ne olur bekle. Kayra ne istersen yaparım, dur.
Bu utanç ömrünün sonuna kadar peşinden gelip seni kovalayacak.
<laughs> Ne pazarlık yaptım ama. Biraz daha zorlasam bedavaya alacak.
Şu kitabı açsana Gazal.
Hey,
Efsanenin eksik kısımlarını öğrenelim.
Diğer ikisinde savaşın nasıl çıktığı yazıyordu.
Tamam, acele etmeyin, okuyorum. Kapandı kapı kavice sulh sağlansın diye. Diledi Kadu mührü vururken bozulmasın tabiye. İki vak nasihat etti, insanoğlu tamahkârdır, unutma bunu. Dört kitap tahrir ettirdi mühre ek bir sonbahar günü.
Burada barışı sağlamak için boyut kapısının kapatıldığı anlatılıyor. İki vak ağacının yeriyle ilgili bir şey yok.
Ateş kitabını bulmadan hiçbir şey çözülmeyecek gibi.
Şuraya bakın. Bu Aşula. Hey! Aşula! Buradayız! Buradayız!
Demek Tombul'la yolladığım notu aldınız. Başarısız olacak diye çok korkmuştum. Hava kitabını buldunuz mu? Acele etmemiz lazım.
Hı? Aşula dur. Bu ne acele?
Kaybedecek vakit yok Lahik. 3 gün önce bir yanardağın eteğinde bu kitabı buldum. Şurayı okuyun. Neden heyecanlandığımı anlarsınız.
Ha?
Bu ateş kitabı.
<clears throat> Sessiz olun, okuyorum. Bu son kitapta bir sır gizlidir ki cevabı mütecessir, dikkatle hatmedilmeli ki bulunsun mübeşşir. Dört kitap ortaya çıkarır uykusundan kadim ağacı, lakin kaderi şekillendirecek olan önderlerinin soy ağacı. Ezakiysen ey okuyucu yazıktır, açılacak mühürlü kapı. İnsan isen ne mutlu sana, tahlik olacak tekrar bu yapı.
Önderlerin soy ağacı mı?
Burada boyut kapısını yalnızca insan olan birinin kapatabileceğinden bahsediyor. Ezakiler kapıyı sadece açabilir.
Yani niyetinin ne olduğunun bir önemi yok. İnsan açar, Ezaki kapatır.
Ne var bunda bu kadar heyecanlanacak?
Anlamıyor musunuz? Emanet hala Müdrik'le beraber. Eğer o...
Eyvah, çabuk acele etmeliyiz. Diğer kitapları da çıkar Gazal. Hepsini yan yana getirelim. Bize ikivak ağacının yerini gösterecekler.
Bu da sonuncusu. Ha? Bu da ne?
Bakın işte orada. İki vak ağacı orada olmalı. Acele etmeliyiz. Müdrik'in yanlış bir şey yapmasına engel olmamız lazım. Çabuk!
Aferin Kayra. Sana güvenmekte haklıydım. Bütün bu yolculuktan alnının akıyla çıktın.
Teşekkür ederim Müdrik amca. Sen en karanlık anlarımda yolumu aydınlattın.
İstersen son bir kez kapışalım. Ne dersin? <laughs>
Aman Talu.
Kayra, diğerleri ne olacak?
Onların bir süre kendi başlarına kalıp yaptıklarını muhakeme etmeleri gerekiyor. Ezaki tarafına geçmeleri de imkansız olacağından eskisi gibi kötülük yapamayacak.
Resen...
Bırakın. Bırakın beni. Gidin başımdan.
Ha?
Bu da ne böyle?
Aa! Aa! Neler oluyor?
Kapı açılıyor. Çocuklar, muhafızlar kitapları bulmuş. İki bak ağacına giden yolun kapısı bu.
Ne? Yaşasın! Başardılar! Layık Usta başardı!
Çabuk, acele etmeliyiz.
Vay canına. Muhteşem.
Burası ne tuhaf bir yer.
Bütün dünyanın tarihi bu duvarlarda yazılı. Ta insanlığın başından beri.
Vay canına.
Ha? Şuraya bakın.
Evet Kayra, iki vak ağacı.
Çok güzel.
İnanılmaz.
Hemen cilleleri bir araya getirelim.
Ha? Neler oluyor? Cilleleri neden bana veriyorsunuz?
Kayra, cilleleri ağaca yerleştirmeyi sen hak ettin. Eğer biz bir ekipsek sen de bu ekibin liderisin.
<laughs> Peki.
Birazdan tarihin akışı değişecek Kayra. Sayende kadim zamanlarda barış tekrar sağlanacak. Çünkü sen bu uzun ve zor yolculuğu başarıyla tamamladın. Hadi cilleleri al ve ağaca doğru ilerle. Biz hep arkanda olacağız.
Tamam. Sonunda bitti. Bütün emeklerimizin karşılığını bugün alacağız. Boyut kapısı sonsuza kadar kapanacak. Bu da sonuncusu. Teşekkür ederim Behmut.
Kayra dur!
Ne?
Yapma!
Aşula!
Bu da ne böyle?
Aman Allah'ım, ben ne yaptım?